Hocam merhaba. Şimdi bu normal PDF olarak açıyorsunuz. Ben tekrar şuradan şeyine bakayım bunun. Adobe Reader yardımı. Adobe Reader DC hakkında sürümü burada yazıyor. 2021 00. Normal internetten indirdiğim Adobe Reader, yani sürümünü gösteriyorum ama bir şey fark etmiyor. Şimdi hocam bunun en güzel özelliği şurada doldur imzala bölümü var. İmzalama bölümünde ve şurada açılıyor. Bakın açıldı. Önce şuradan bakın bir yuvarlak seçelim. Şöyle bir tane boşluğa tık, şu yuvarlağı seçtik hocam. Boşluğa tıkladık, bir tane büyük oldu ya. Şimdi bunu büyüterek büyütüyoruz hocam. Şöyle yapabildiği şekilde. Şu sadece yerini hatırlayın. Şuradan da rengini değiştiriyorsunuz hocam. Hemen şuradan. Mesela beyaz oldu. Bunu üstüne katıyoruz. Şurada ufak bir nokta bırakıyorum ki hizasını kaybetmemek için. Ben şurada ufak bir nokta bıraktım. Sonra şurada AB'yi seçiyoruz. AB'yi hocam. Şurada boşlukta tarih giriyoruz. Mesela 05 04 2021. Tabi bu tekrar rengi değiştirmeyi unutmayın hocam. Şu küçültür. Küçük A, büyük A da büyütür hocam. Ortalama şu yazı boyutuna göre onu tam bulamaz çünkü. Şöyle şuradan tutup ok işaretiyle şöyle şuradan tutup hocam. Mesela orada nokta bırakmıştım ben. Hemen noktanın üstüne kattık hocam. Bu şekilde. Buyurun. Bitti. Sonra bu alta geçiyorum. Yine şu yuvarlağı seçiyorum. Yine beyaz seçiyorum. Beyaz rengi hocam. Buyurun. Şöyle hani şöyle ben hızlı yapıyorum biraz, çok özür hocam. Şöyle bıraktık. Şöyle üstüne getirdik. Kattık. Yine şöyle ufak bir nokta bırakalım. Hani aynı seviyede yapmak için. Evet, şöyle noktalarımız da kalsın orada. Sonra ekranınız kirliyse o noktalar fazla gözükür hocam. Benim ekran kirli. Bazen kaybediyorum. Yine şuradan şunu kapatalım. Yine tarih yapalım. Orası kaçtı? 0504. Orası ters olacak ama. Çünkü yukarıdakine göre ters ora. Bunu geri alamıyorsunuz. Mesela şunu kenara çekin. Bunu tekrar alın. Şöyle şu aşağıya. Burası 05 olacak. Çünkü orada ay önde duruyor. Hocam ona da dikkat edin. 1.30 yazıyor. Ocağın 30'u herhalde. Ocağın 30'unda yaptırmışsınız o belgeyi. Öyle düşünüyorum. Çünkü o 1.30 2021 yazıyor. 12 ay olduğu için 30, yani onu ters yapmışlar arkadaşlar. Şurayı da 4 yapıyoruz hocam. Hani Nisan'ın 5'i gibi oluyor şimdi burası. Bu burada yine burada bakın. Bu şu bir yere gitmiyor. Ben kapatmadığım sürece beyazlık.
Onu da söyleyeyim dedim. Geri almak isterseniz evet, şurada noktamızın üstüne bıraktık mıydı? Tamamdır. Bizim şu beyazımız halen burada hocam. Bakın hala burada. Bunu istediğiniz zaman kurcalayabilirsiniz. Yine şunu bıraktık. Yine AB'ye basıyoruz. Ne dedik? Yukarıdaki tarihle aynı olacak hocam burası. O zaman 05 04 2021. Ben daha önceden yazdığım için yine tutup noktamızın üstüne bırakıyoruz hocam şöyle. Yine büyütüp küçültebilirsiniz. Yani bu normal puntosu zaten. Yine 05 04 2021. Aşağıda örneği çıkıyor, ona bassanız da olur. Yine noktamızın üstüne getirip bırakıyoruz hocam. Bıraktık. Yine aynı şekil burayı hocam. Yine buradan beyazı seçelim. Yuvarlağımızı seçelim. İsterseniz önce yuvarlağı sonra beyazı seçin. Yuvarlağımızı seçtik. Şöyle bıraktık. Zaten boyutu aynı kalıyor. Yine noktamızı bir bırakalım şuradan. Evet, iki de nokta bırakmak bayağı zor. Şöyle. Evet. Noktamızı bıraktık. Şimdi AB'ye tekrar tıklıyoruz hocam. Buradan tekrar siyah yapıyoruz. Bu da 2 gün öncesini yapalım hocam. 03 04 2021 Nisan'ın 3'ü olarak noktamızın üstüne bırakalım şöyle. Evet. Yine bir tane daha yazıyoruz. 03 04 2021. Evet, yine şurada noktamız vardı. O noktanın oraya bırakacağız hocam. Evet, bıraktık. Hazır belgemiz hocam. Şöyle ben geri küçülteyim biraz size. Şöyle belgemiz hazır hocam. Bu şekilde. Bunu da şuradan kaydet diyoruz. İsterseniz dosyanın üstüne kaydedin. Yine silip yaparsınız. PCR bir hocam yazalım. Kaydettik hocam. Bu kadar bitti.